Şu anda Beyşehir Gölü kıyısındayız ve olduğum yer Rasat denilen yer. Karşımızdaki görünen yer ise Beyşehir Gölü'nün adalarının toplu olarak bulunan büyük adalarının olduğu yerdeyiz şu anda. Karşımızdaki o, o adalardan bir tanesi. Ve e, suyun rengi turkuazdan biraz daha yeşil. Turkuazdan biraz daha yeşile kaçıyor. Ve karşıdaki ise e, Madadası'dır. Şu da işte Rasat denilen Beyşehir Gölü'nün e, debisini ölçen cihaz. Sanırım buradan direkt uydu bağlantılı ya da bir şekilde G P S'le mi ölçülüyor onu tam bilmiyorum. Burada cihaz şey var. Cihazdan ayrı manuel ölçüm müdür bilmiyorum işte. Orada şu anda kırk yazan yerde sanırım su. Evet sevgili izleyiciler, kanalıma abone olun. Yörük Haber Ajansı kanalım, ayrıca e, sitesi ve Facebook e, sayfalarıyla maddi bir çıkar beklemeden hizmet vermeye çalışıyoruz. Kanalıma abone olun.